Aşağıda yirmi bir Mart tarihinde üç merkeze ait güneşin ufuk düzlemdeki konumu verilmiştir. Şekildeki bilgilere göre aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz? Öncelikle şekilleri yorumlayalım arkadaşlar. yirmi bir Mart ekinoks tarihidir. Ekinoks tarihlerinde gece gündüz eşitliği yaşanır. Bu yüzden güneş sıfır altıda doğar, on ikide tam tepe noktasına gelir ve on sekizde batar. Buna göre birinci merkeze baktığımızda güneşin tam tepede olduğunu görüyoruz. Demek ki birinci merkezde yerel saat on iki. İkinci merkeze baktığımda tam tepe noktasını ne yapmış güneş? Geçmiş arkadaşlar. Açısal olarak öğleden sonranın tam ortasına gelmiş. Demek ki iki numaralı merkezde yerel saat on beş sıfır sıfır. üç numaraya baktığımızda arkadaşlar güneşin tepe noktasına ulaşmadığını görüyorum. Kaç olabilir? sıfır altı, on iki, ortası dokuz. Demek ki üç numarada yerel saat sıfır dokuzmuş. Şimdi şıklara bakalım. A. Güneş önce iki numaralı merkezde batar. Arkadaşlar güneş yerel saatin ileri olduğu doğuda önce batar. Hangisinde yerel saat ileri? iki numarada ileri. Demek ki önce iki numarada güneş batacak. A seçeneği doğru arkadaşlar. B. bir numaralı merkezde gün içindeki en kısa gölge yaşanır. En kısa gölge ne zaman yaşanır? Yerel saatin on iki olduğu anda. bir numaraya baktığımızda yerel saatin on iki olduğunu görüyorum. Bu da doğru. üç numaralı merkez iki numaralı merkeze göre daha doğudadır. Arkadaşlar üç numaralı merkezde saat sıfır dokuz, iki numaralı merkezde ise saat on beş. Doğuda yerel saat ileri olduğuna göre iki numaralı merkez daha doğudadır. Ancak burada üç numaralı merkez doğudadır deniyor. Yanlış olan C seçeneği arkadaşlar. Güneş en son üç numaralı merkezde doğmuştur. En son doğduğuna göre batıdadır ve yerel saati geri olmalıdır. Evet, gerçekten de üç numarada saat sıfır dokuz en geri olduğundan dolayı en batıda bulunmaktadır. En son doğmuştur. Doğru arkadaşlar. bir numaralı merkezin bulunduğu boylam. Bakınız bir numaralı merkez saat on iki. iki ve üç numaralı merkezlerin bulunduğu boylamlar arasında yer alır. Bu da doğru arkadaşlar. Birinde sıfır dokuz, birinde on beş, ortasında on iki var. Bu seçeneğimiz de doğru. O yüzden cevabımız C seçeneği olacak.